Evet. İkinci bölümde değişkenlerle ilgili örneklerle devam ediyoruz. Bu kısımda değişken tanımlama, isim değişkenine Ahmet değeri tanımlanmış tırnak içinde. Yaş değişkenine 25, boy değişkenine de 1.74 tanımlanmış arkadaşlar. Değişken değerlerini yazdırma, nasıl yazdırıyoruz? Print diyoruz, parantez içinde isim, parantezi kapattığımızda bunun Ahmet olarak görüntülendiğini görebiliyoruz. Yine print parantez içinde yaş yazdığımız zaman 25, print parantez içinde boy yazdığımız zaman da boy değişkenimiz bizim karşımıza çıkıyor. Daha doğrusu boy değişkenine atanan değer gösteriliyor. Bunların veri tiplerini kontrol etmek için bir kodumuz var. Yine print parantez açıyoruz. Type, tekrar bir parantez açıyoruz. Hangi verimizin, hangi değişkenimizin veri tipini kontrol etmek istiyorsak o parantezin içine onu yazıyoruz arkadaşlar. Mesela birinci satırda isim değişkeninin türünü, veri tipini kontrol etmek için isim değişkenini yazıyoruz ve parantezimizi kapatıyoruz. Alt kısımda yine print parantez açıyoruz, type parantez açıyoruz, yaş değişkenini görmek için parantezlerimizi kapatıyoruz. Onun bize integer olduğunu gösteriyor. Neden? Çünkü bir tam sayı. Yine boy değişkenimizin de bize float olarak göründüğünü görüyoruz. Çünkü 1.75'ti. Bir tam sayı değildi arkadaşlar. İsim değişkenimiz de zaten string, yani metin. Yani Ahmet. Yukarıdaki resimde dikkat ederseniz isim metin olan Ahmet çift tırnak işaretine alınmıştır. Bu şekilde yazılmadığında hata verir. Bunu zaten bir önceki dersimizde de söylemiştik. Şimdi birkaç durum var. Öncelikle siz de şöyle bir inceleyin. Biraz yaklaştıralım. Diyor ki hatalı kod örneği. X değişkenine 10 değeri atanmış, Y değişkenine 20 değeri atanmış, Z değişkenine X artı Y değeri atanmış, bir toplama işlemi atanmış değişken olarak atanabilir. Fakat dördüncü kısımda K harfi var. Buna bir tanımlama yapılmamış görünüyor. Şimdi bunu yazdırdığımız zaman print'i yazıyoruz. X yazdığımızda karşımıza 10 geliyor. Y yazdığımızda 20 geliyor. Z yazdığımızda 30 geliyor. Çünkü ikisinin toplamı burada Z değişkeninin içerisine tanımlanan değerdi. Fakat dördüncü satırda name error Bulunamadı. Yani K bulunamadı diyor. Çünkü K'ye biz K harfine ya da K harfine bir değişken ataması yapmadık. Bu yüzden hata alıyoruz. <clears throat> Evet, örnek durumlar. Şimdi name değişkeni oluşturulmuş, Çınar eklenmiş. Yine string olduğu için bunu çift tırnağa veya tek tırnağa alabiliyoruz. Değişkenlere ise sayısal bir atama yaparken tırnak kullanmamamız gerekiyor. Aksi halde bir string ataması yapıyoruz arkadaşlar. Şurası önemli. Şimdi bakın. Normalde 50'yi tam sayı olarak değişken içerisine tanımlamak istiyorsak tırnak eklemememiz gerekiyor. Fakat burada tırnak eklenmiş. Burada alacağımız hatayı birazdan göreceğiz. Şimdi A'ya 50 eklenmiş fakat bu tam sayı olarak eklenmemiş. 50 değeri eklenmiş. String olarak eklenmiş arkadaşlar. Yani bir dizi olarak eklenmiş. B'ye de yine çift tırnak 50 yine dizi olarak eklenmiş. Toplam eşittir. Yani toplam diye de bir değişken oluşturulmuş. A artı B denmiş. Yani burada biz neyi bekliyoruz normalde? Bir tam sayı olarak 50 artı 50'nin 100 olmasını bekliyoruz. Oysa ki sonuç bize 5050 olarak görünecek. Çünkü A artı B'nin sonucu bizim karşımıza iki tane string'in yani 50 ve 50'nin değeri olarak görünecek. Ama biz bunun normal bir toplama işlemi ve iki tam sayının bu işleme girmesini istiyorsak A'ya 50 değerini tırnaksız şekilde ekliyoruz. B'ye de aynı şekilde tırnaksız şekilde ekliyoruz. Toplam değişkenimizi tekrar A artı B olarak oluşturuyoruz. Bu durumda sonuç 100 oluyor. Şuradaki gibi tırnaklar içerisine alırsak 50'yi bir tam sayı değil, yani toplama işlemine giren bir sayı değil, bir string olarak algıladığından 50'yi direkt yazacak. Onun yanına da B'yi yazacak. Bunun toplamını yazacak. Yani biz şu 50'nin yerine mesela Mehmet yazdık. B'deki değişkene, yani B değişkenin içerisine de Ahmet yazdık. Bu bizim karşımıza şu şekilde görünecek arkadaşlar. Şuraya yazayım. Şu. Mehmet Ahmet. Yani aralarında boşluk olmadan birbiri üzerine eklenen iki kelime. Dolayısıyla buradaki ince detayı atlamayın lütfen.
Değişken içerisinde var olan bir değeri yeni bir atamayla değiştirebiliriz. Bunu bir önceki derste de konuşmuştuk. X'e 10 dedik, Y'ye 20 dedik. Üçüncü satırda X'e tekrar 30 dedik. Ne yapacak? Satır satır çalıştığı için bu satırı okudu, değeri aldı. Y değişkeni 20 değerini aldı. X değişkenine siz 3. satırda 30 verdiğinizde bu sefer X içerisinde bulunan 10 değeri siliniyor ve 30 değeri aktarılıyor. Yani 10'u unutuyor. Birinci satırda 10'du. Üçüncü satırda 10 unutuldu, 30 oldu. Dördüncü satırda x artı eşittir 10 dediğimizde de x değişkeni üzerine 10 değeri eklenmiş oldu. Bu kodun anlamı da bu şekilde. Şimdi değişken oluşturma kurallarında bir kere rakam veya sayıyla başlamıyordu. Hatalı yani. Ama harfle başladıktan sonra rakam ya da sayı eklenebiliyor. Alt tire ya da tire ile başlayabiliyordu arkadaşlar. Komut isimlerinde tanımlama yapılamıyordu. Örneğin if veya for. Bunun nedenini de konuşmuştuk. Büyük küçük harf duyarlılığını söylemiştik zaten. Aynı değişken gibi görünse de buradaki F'nin küçük olması, ikincide de büyük olması Python dilinde iki farklı değişken oluşturulabileceği anlamına geliyor. Bilgisayar bu ikisini aynı olarak görmüyor arkadaşlar. Uyarı: değişken isimlerinde Türkçe karakter kullanmamalıyız. Türkçe karakter dediğimizden kasıt yumuşak G, büyük İ harfi, Ş harfi, Ü harfi gibi İngilizce'de olmayan Türkçe karakterler arkadaşlar. Değişken tiplerini hatırlayalım. Değişkenlerde farklı veri tipleri kullanılmaktadır. Değişkenlerde arkadaşlar x değişkeni oluşturulmuş, 1 atanmış. Integer demiştik. Y'ye 2,2.3 demiştik, float. Name'e name değişkeni oluşturulmuş. Çınar eklenmiş, string. Is student true. Yani öğrenci doğru. Bunlara boolean değişkenleri deniyor arkadaşlar. Ve bir durumun doğru veya yanlışlığını true ya da false ile alakalı bilgileri tutuyor bunlar. Bunları da yine uygulamalar üzerinde göreceğiz. Veri tiplerinin kontrolünü zaten söylemiştik. Bunun kodu print parantez içinde type parantez açıyoruz. Hangi değişkenimizin tipini öğrenmek istiyorsak onu yazıyoruz. Parantezlerimizi kapatıyoruz ve bize değişkenlerimizin tiplerini gösteren bir çıktı veriyor.
Python'da ayrı satırlarda yapılan değişken tanımlanması aynı satırda da yapılabilir. Değişkenlerin ve tanımlamaların arasına bir virgül ve bir boşluk olduğunu unutmadan bunu buradaki örnekteki gibi yapabiliyoruz. Şimdi bir örnek yapalım arkadaşlar. Ben bu kısımda Maas İshak, yani kendi maaşımla ilgili bir değişken oluşturdum ve buna 10.000 değerini verdim. Alt kısma da Maas Mehmet isimli bir değişken oluşturdum. Ona da 7000 değerini verdim. Bir de 3. satırda vergi isimli bir değişken oluşturdum. Vergi değişkeni. İçerisine de 0.25 değerini girdim. Yani bir float değerini girdim. Tam sayı olmayan bir değer girdim. İstediğim şu. Ben kendi maaşım ve Mehmet'in maaşıyla ilgili ödenen vergiyi ve bu vergi çıktıktan sonra bize kalan maaşı hesaplatmak istiyorum. Print maaş İshak eksi parantez içinde maaş İshak çarpı vergi. Yani maaşımın içinden vergi oranını görüyorum. Sonra kendi maaşımın içerisinden de o vergi oranını çıkarıp net maaşıma ulaşıyorum arkadaşlar. Aynı işlemi Mehmet'in maaşında da, daha doğrusu maaş Mehmet değişkeninde de kullanıyorum. Bizim karşımıza bu maaşların net halini ortaya çıkarıyor. Evet. Sizce yukarıdaki kod ne işe yarıyor? İkinci soru, onu söyledik zaten kodun ne işe yaradığını. Aynı kodları değişkensiz yazamaz mıyız? Şimdi değişken kullanarak daha sağlıklı ve güvenilir kod yazmış oluruz. Örneğin vergi değişkeni yerine tüm satırlarda 0.25 oranını kullansaydık hata yapma ihtimalimiz çok yüksek olurdu.